10 numara. Öyle efektle mefekle olmaz. 10 numara. 10 numara işte.
Neler var abi bugün? Bir in bakalım.
Abi bayağı indirim var bugün ya.
Oo, 4 dolar mı oyun?
Abi dur 2.99 bir saniye bende bu yok. Benim bunu kesin almam.
Haydi.
Vay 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 vay.
%90 indirime girmiş abi. Büyük bir şey bu.
Oo gençler hayrola ya, olay nedir abi?
Abi Steam bir indirim yapmış. 10 numara var ya, mükemmel olmuş.
Yok ya abi hiç ne 10 numara abi, 5 para etmez ya. Bence olmamış, ben baktım da biraz.
Abi nesi 5 para etmez ya. Al işte fıstık gibi indirim. Ucuz oyun. Daha ne istiyorsun?
Abi hep kandırıkçılık abi bunlar ya. Abi ucuz oyun mu olurmuş? Ucuz oyunun save'i bozuk olur abi. Bana gelmez böyle şeyler yani.
Ya Allah'ım ya.
Abi sırf ucuz oyunda değil yalnız. Yeni trading card sistemi çıktı, bilmiyor musun onu?
Yok abi ya, ne abi böyle Pokemon kartı gibi. Bak benim arkadaş geçen 40 dolarlık alışveriş yaptı. Abi dördünden de Kerbal Space kartı çıktı. Öyle sarı sarı Pikachu gibi abi. O ne öyle Pokemon işte.
Abi iki sayfa makale yazdım şeye ya, online okumadım mı? Çok ciddi bir iş abi bu.
Ya abi neresi ciddi? Bir kere ciddi olsa Steam dediğin program zaten 1,5 megabayt bir şey ya. Böyle ciddi şey mi olur abi?
Ya abi.
Yok abi öyle ciddi olmaz ondan ya.
Vay abi sağ ol ya, benim arkadaşlık isteğini de kabul etmişsin bu arada Steam'den.
Yok ya abi ne arkadaşlık istiyor, ben onlarla şeyim olmaz ya, o tarafta gözüm olmaz da.
<laughs>
Ya abi zaten o chat met falan onlar o yüzden sevmiyorum, böyle yan taraftan çıkıyor abi işte ne haber ne yaptın pıt pıt oyundayken falan. Güzel şeyler değil abi. Ay bir kere onu geç abi, DLC olayı var. Abi arkadaş söylüyor geçen. Abi DLC'si oyundan pahalı. Abi böyle şey olur mu? Olmaz abi işte saçma işte yani olmamış bence yani.
Valla inanamıyorum abi sana. Gerçekten inanamıyorum. Hem kaçırıyorsun her şeyi. Bu arkadaştan duyuyorsun. Hem de abi bir de gelip laf söylüyorsun.
Abi ya inanılmayacak gibi değil ki.
İnanamıyorum ya.
Abi sadece yazın indirim mi olur abi Turfan'da oyun gibi? O ne öyle abi?
Yo. Ha, abi her mevsim indirim yapıyorlar.
Bir tek yazın yok abi. Bütün mevsimlerde var ya.
Öyle mi? Bütün mevsimler mi ya?
Evet.
Evet.
E hadi abi onu geç. Oylama sistemi ne abi öyle? Her 3 tane oya bir tane kart alıyorsun. 3 korner bir penaltı gibi abi. Öyle sistem mi olur Allah için? Ay yani.
Vay vay vay. Abi senin oyun listesi de bayağı kabarıkmış valla.
Hakikaten ya maşallah.
Steam'de işim yok diyorsun ama.
Ya abi <laughs> ya neyse ya Steam'i falan boş ver abi şimdi.
Oo.
Steam indirimlerini bırak da sen bana karpuzda indirim var mı onu söyle ya. <laughs> Köpek mi o? Puri! Puri!